Hey kötü kadın, yapma, bak buraya. Dinle anlatacaklarımı, sonra otur konuş benimle. Yapma. Evlatlarını bırakma. Yetimhaneye, sokağa, çöpe atma. Sigara paran, alkol paran, alem paran daha mı önemli yavrularından? Ha? Bir kedi bile yavrularına sahip çıkarken. Ah be kötü kadın, ah be kötü kadın. Erkekler evladından daha mı önemli? Zavallı eşini boşarken, zavallı eşini aldatırken ya da bırakırken o adamın duyguları çok mu önemsizdi? Yapma be kadın, yapma be kadın. İyi ol, iyiliği seç. Günaha girmişin tövbe et. Ama günahı seviyorsan sana diyecek bir şey yok. Günahla yoğrul, günahla ol, günahlara yelken aç.